Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Squid Game tadında bir eskiz defteri turu part 2 çekiyorum. Yani burada şu an ses kaydını evde alıyorum ve sürekli sevgili ailem kapının önünden geçip ses yaptıkları için kaydı bir 5-10 kez aldım galiba. O yüzden can sıkıcı. Onun dışında bir tripod aldım. Bu da tripodun kumandası, ekstra yanında verdiler. Bluetooth çalışıyor. Böyle uzaktan videoyu falan başlatabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Bunun dışında Part 1'deki gibi aynı defteri kullandım. Çünkü bu defterden 2 tane almıştım galiba. Bilmiyorum. Güzel bir defter ya. Yine bulsam alırdım galiba. Bunun dışında bu defter turunda da yine Artcem'in Artober için bayağı bir çizim yapmıştım. Çünkü bilmiyorum yani güzel bir etkinlik yapasım gelmişti. Burada Marvel'dan Silk var yukarıdaki şu an gösterdiğim ama diğer karakterin adını hatırlamıyorum. Özür dilerim. <laughs> Yani bakmayı da unutmuşum ama Instagram hesabıma girip bakabilirsiniz merak ederseniz. Onun dışında yine benim meşhur karalamalarım. Ve burada bir Jean Grey çizimi var. Umarım adını doğru söylemişimdir. Bu çizim gerçekten çok güzel oldu. Böyle aslında bitirmemiştim bu çizimi. Sonradan bitirmek istedim. Ve çok fazla böyle markerlar renkli bir şeyler yapmak istiyordum ve bu oldu yani. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Yani buna da hatalar var tabii ki de ama gerçekten çok güzel oldu ya, bilmiyorum. Bu çizime bayılıyorum. Marker ve bu arada kuru boya karışımı olması lazım. Yani sadece marker yok. Ama gerçekten güzel bir çizim. Ve burada da yine güzel, seksi bir Vampirella çizimimiz var. Bunu da yine ışık gölge olaylarını seviyorum kıyafetindeki. Biraz kafası yamuk oldu falan ama güzel bir çizim yani. Ve burada da bir Gojo çizimim var. Bu çizimi de bayağı bir kişi beğenmişti. Tarzıma yakıştırmışlardı bu çizimi. Yani karakteri tarzıma yakıştırmışlardı. Konuşamıyorum. Türkçem de gitti. <laughs> Neyse. Ama bu da gerçekten güzel bir çizim. Burada da yine Final Fantasy'den Riku karakterini çizmişim. Hiçbir şekilde Final Fantasy'yi bilmiyorum. Adına baktım sadece. Yani güzel bir çizim. Vücudu falan bayağı iyi ama kolunu küçük yapmışım. Ama onun dışında güzel. Yani bilmiyorum, aslında kolunu çizmeyecektim de niyeyse devam ettirmişim ve küçük olmuş. Ve yine karalamalarımız. Onun dışında burada da yani <laughs> seksi bir adını unuttum. Cat Noir çizimimiz var. Bilmiyorum. Bayağı takmıştım Cat Noir'a. O yüzden sağ olsun Artcem de listeye koymuş dedim. Hemen çizeyim.
Ve bayağı iyi oldu yani, bilmiyorum, ben çok beğeniyorum en azından. Arada ses kaydını falan dinliyorum da niyeyse konuşamıyorum, bilmiyorum. Acaba konuşacağım şeyleri yazsam daha mı mantıklı olur diye bazen düşünüyorum ama sonra diyorum o da doğal olmaz. Neyse, gene boş boş konuşuyorum şu an, kusura bakmayın. Burada da yine bir iki tane bitmemiş eskiz falan çizimler var. Yani bunlar çok iyi değil ama bunlara böyle kafede oturup çiziyordum. Sailor Moon ve Supergirl var. Gerçekten bu arada kafede oturup resim çizmeye bayılıyorum. Daha bugün çizdim. Instagram'ıma girip paylaştığım çizime de bakabilirsiniz bu arada. <laughs> Konuyla tamamen alakasız ama <laughs> neyse. Buradaki kalpler de kız kardeşime. <laughs> Çünkü hani o Eskişehir'deyken biz beraber kafeye gider resim yapardık ama o şu an evlendi ve İstanbul'da ve ben tek başıma gidiyorum. O yüzden onu çok özledim. Buradan sana sesleniyorum. Özledim seni. <laughs> Onun dışında burada da Wonder Woman ve Punchline var. Punchline bitmedi. Bitirmemişim. Ama güzel bir karakter. Yani karakter tam aslında şeylerini bilmiyorum. Pek okumadım çizgi romanı falan ama tasarımı güzel. Yani. Onun dışında burada da She-Hulk var. Yani tam hatırlamamakla beraber o zaman galiba dizi yeni mi çıkmıştı bilmiyorum. Benim de çizesim gelmişti. Yani hoşuma gitmişti bu çizim. Ve burada da bir Spider-Gwen ve Poison Ivy var. Yani buralarda da aslında gördüğünüz gibi gerçekten siyah beyaz çizmeyi seviyorum. Ve yine bu çizimleri de sevgili sister'ımla beraber kafede çizmiştim. Bayağı bir Starbucks bağımlısı yaptı beni sağ olsun. Teşekkür ederim. Hani normalde hiç Starbucks'a gitmiyordum ama sayesinde bayağı bir gitmeye başladım. Ve burada da iki tane Harley Quinn çizimim var. Yani ya bilmiyorum, bunları çok beğenmiyorum aslında. O yüzden de bitirmemiştim zaten ama bazen şu ayakta olan hali hoşuma gitmiyor değil. Yani güzel. Ama tabii bitirmedim. Çünkü beğenmemiştim o zaman. Bilmiyorum, son günlerde bu arada çok fazla niyeyse Harley veya Joker'i falan çizesim geliyor. Alakasız. Aslında fanları falan değilim ama ne bileyim, tasarımları hoşuma gidiyor sanırım. Ve burada da Darkstalker oyunundan inşallah doğru söylemişimdir. <laughs> Morrigan karakteri var. Gerçekten bu karakterin de tasarımına bayılıyorum. Yani biz üniversite 1. sınıftayken ya da 2. sınıftayken bilmiyorum. Bu karakterleri çok fazla hocalarımız verirdi ve çizerdik. Yani burada ben animasyon okuyorum ve yani animasyon karakterleri çizerdik. Ve bu karakteri de çok fazla çizmiştik. Öyle yani, oradan da benim aklımda kaldı. Böyle arada çizesim geliyor. Burada da böyle çizmişim. Tatlı olmuş sevimli. Yine bu da benim bir kafe çizimimdi. Bunun dışında burada da Jinx çizimim var. Yanlış hatırlamıyorsam Arcane'di değil mi dizinin adı? İzlemedim çünkü. Yani çok LoL'le hiçbir alakam yok yani. Ama o zamanlar çok böyle şey olunca, malum dizi popüler olunca Jinx'i çizmek istemiştim. Ve burada da seksi anime karakterleri çizmişim. Acaba bu yeni yıldan mı kalma? Çok hatırlamıyorum ama böyle yılbaşı konsepti çizmişim.
Ve burada da bir Wonder Woman çizimi var. Bu çizimi yaptığım zaman hatırlıyorum. Babamla beraber Wonder Woman'ı izliyorduk. İkinci filmiydi galiba. Sonra demiştim ki bir Wonder Woman'ı çizsem. Ve böyle çizmişim ve bilmiyorum, zırhındaki gölgelemeler, ışıklar vesaire benim çok hoşuma gidiyor bu çizimde. Ve burada da Joker, Harley ve Poison Ivy var. Yani şöyle markerla birazcık renkli renkli çizmeye alışmak istiyorum ama beceremiyorum. Çünkü tam nasıl kullanacağımı bilmiyorum hala. Özellikle buralarda tam bilememişim ki böyle olmuş. Özellikle Poison Ivy'yi hiç görmek bile istemiyorum. Harley ile Joker güzel gibi aslında. Onları beğendim ama Poison Ivy'yi bilmiyorum. Yani gerçekten birazcık kafa karıştırıcı marker. Ama seviyorum yine de, beni uğraştırsa da marker yapmak eğlenceli. Sadece gerçekten tamamen böyle markerla renkli çizimler yapmak istiyorsanız, bana göre öyle en azından, çoğu rengin, çoğu tonunun sizde olması lazım bence. Bende yok ama olsa gerçekten de faydalı olurdu. Bakalım burada ne çıkacak? Aa, tamam. Burada da Death Note'tan Misa var. Ah, bu çizim de çok güzel. Böyle birden bu aklıma geldi burada. Sadece pozu referans aldım. Onun dışındaki bütün böyle kompozisyon, işte arkadaki iskelet kanat vesaire bana ait. Kurdele vesaire de. Bunu da gerçekten insanlar çok beğeniyor. Ben de çok beğeniyorum. Güzel bir çizim yani, ne bileyim. Aslında bunu böyle seri gibi diğer karakterleri de çizmeyi çok istedim ama hiçbir zaman vaktim olmadı. Yani kaldı böyle. Ama gerçekten bu çizim de bayağı iyi yani. Bilmiyorum, çok güzel ya. Ve hani diyorum ya, bu siyah, beyaz ve kırmızı olayı gerçekten benim imzam gibi oldu. Bunu dedim mi hiçbir videomda hatırlamıyorum. Dememişimdir muhtemelen. <laughs> Ama neyse, gerçekten bu benim imzam gibi bir şey oldu. Yani bu tonları beraber kullanmayı seviyorum. Zaten siyah beyaz boyamak bence çok eğlenceli ve kolay geliyor. Ve burada da Emma Frost çizimim var. Aa, bu çizim de güzel. Böyle o kristalleri falan yapmaya uğraşmıştım. Yani X-Men karakterlerinin tam böyle şeylerini bilmiyorum maalesef. O yüzden umarım bu karakter hakkında yanlış şeyler söylemiyorumdur ama bu çizimi de böyle yapmıştım. Aa, yanlış hatırlamıyorsam bu çizimi yaparken bir de canlı yayın açmıştım. Çok korkunçtu. <laughs> Canlı yayın donmuştu. O günden sonra bir daha canlı yayın yapmadım. <laughs> Kötü bir anı. Burada da Black Widow çizimim var. İşte Allah var. Yine kendisi hakkında aşırı bir şey bilmesem de favori Marvel karakterlerimden. Hani şey açısından demiyorum bu arada, işte çok güçlü vesaire diye değil. Sadece bana havalı geliyor. Yani seviyorum Black Widow'u. Böyle gizemli falan geliyor. O yüzden bol bol çizerim genelde. Ve burada da Spider-Man'den Black Cat var. Gerçekten çok güzel bir karakter. Bu çizimi de çok beğeniyorum ya. Bilmiyorum. Bu da bayağı iyi bir çizim. Favorilerimdendir.
Burada da The Batman'den Catwoman çizimim var. Yani yine bunu da film çıktığı zaman yapmıştım ve çok böyle popülerdi. Her yerde karakterler hakkında böyle ne bileyim editler vesaire çizimler vardı. Ben de çizmek istemiştim ama ya Catwoman çizimi hem iyi hem kötü gibi yani ne bileyim çok aşırı beğenemedim açıkçası. Birazcık hatalar var gibi ama güzeldi. Bilmiyorum. Yani o zaman beğenmemiştim açıkçası. Şu anda aşırı beğendiğim söylenemez. Ve burada da Batman var. Bunu aslında dijitale yapmak istemiştim ama sonra kağıda yaptım. Vaktim olmadı dijital için. Ama güzel oldu bence ya. Bilmiyorum, hani zırhının, kostümünün çizimini özellikle çok beğendim burada. Ayrıca hani yine bu çizimlerdeki siyah, beyaz ve kırmızı ikilisine bayılıyorum yani. Güzel oldu. Ve <laughs> yani çok güzel. Bu gerçekten bakın. Moon Knight'a bayılıyorum. Yani yine karakter hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum maalesef. Ama gerçekten hoşuma gitmişti dizisi. Yani karakterin sonra tasarımı da çok hoşuma gitti. Çizgi romanını da aldım. Hala okuyorum galiba, daha tam bitmedi ama gerçekten çok böyle diziyi izlerken çok eğlendim. Yani dizilerde böyle kültürel eklemeleri seviyorum. Mesela işte Miss Marvel'da Pakistan'la ilgili bir şeyler vardı. Shang-Chi'de değil mi ya? Neyse, umarım yanlış söylememişimdir. Çin esintileri vardı. Moon Knight'ta da Mısır esintileri var ve hani böyle şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Bunun dışında böyle psikolojik de bir diziydi. O yüzden hani izlerken şey oldum, ne oluyor falan oldum böyle. Ayrıca hani karakter de çok eğlenceli bir karakter bence. Havalı böyle, bilmiyorum, güzel bir karakter ya. Gerçekten Moon Knight'ı da seviyorum. Diziyi izlemediyseniz izleyin. Tavsiye ederim. Çizimi de yani çizimim güzel. Çok da kötü değil ama neyse, dizi çok güzel. <laughs> Diziyi övesim geldi. Burada da yine Sailor Mercury. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Çizmiştim ama tam bitmedi. Bunu bir TikTok videosu için yapmıştım ama bitiremedim. Ve burada da Hatsune Miku var. Kız kardeşim çok sever. Onun için yapmıştım. Tatlı oldu. Ve burada da meşhur Tomie var. Ah, gerçekten çok popüler bir karakter ve açıkçası Junji Ito'yu seviyorum. Yani korku temalı hikayeler, mangalar vesaire benim çok hoşuma gidiyor ve Junji Ito da bu yüzden bana çok fazla ilham veriyor. Yani onun gibi güzel böyle çizgi romanlar yapmak isterim. Yani onun tamam manga yapıyor o ama <laughs> yani konusal açıdan onunki gibi böyle güzel konular bulup çizgi romana dönüştürmek çok isterdim. Yine Tomie de işte popüler bir karakter, yani çizmiştim o zaman. Hoşuma gitmişti ama çizimi. Ve burada da Spy X Family'den Yor'la Lloyd var.
Yanlış söylüyorum değil mi? Tam bilmiyorum. <laughs> Neyse, bu çizim de güzel. Yani böyle seksi havalı bir çizim yapmak istedim ama oldu mu bilmiyorum. Ama güzel yani, çok da kötü değil. Ve yine burada Morgana karakteri var. Darkstalker'dan. Yine biraz yanlış söylemiş olabilirim ama. Onun dışında yani bu çizimin açısı da güzel aslında. Böyle perspektif açıdan değişik bir açıda çizmişim. Ne kadar çok açı dedim ya. <laughs> Ama bunu bitirmemiştim. Ama güzel bir çizim. Evet. Burada da şey yapmıştım. TikTok için böyle eski bir OC'mi tekrardan çizmek istemiştim. Bu da benim orijinal karakterim Ichiro. Yanlış hatırlamıyorsam adı Ichiro'ydu. Çünkü çok uzun zaman oldu. Yani onu görmeyeli. Güzel böyle bir vampir karakterim vardı. Anılar yani, bilmiyorum. O zamanlar onları çok fazla çizerdim. Yine bunu da böyle TikTok için tekrardan çizmek istedim. Bilmiyorum, belki YouTube için de böyle bir içerik yapabilirim. Hani eski karakterlerimi tekrar çizdiğim. Yani neden olmasın? Eğlenceli olabilir. Burada böyle tükenmez kalemlerle çizim yapmaya çalışıyordum. Bu da meşhur tükenmez kalemim. <laughs> Nasıl? Çok havalı değil mi? Biliyorum, biliyorum. Çok havalı yani, kıskandınız. Türünün tek örneği. Sevgili babam almıştı. Ama gerçekten bununla çizim yapmak <laughs> çok eğlenceliydi. Yani yurtta birazcık böyle tükenmez kalemle çizimler falan yapıyordum ve eğlenmiştim. Yine TikTok için de böyle bir içerik çizmek istedim ve burada da bir sürü Starfire çizimi var. Çünkü beğenmemiştim çoğunu. En son ama birinde karar kıldım. Ve böyle bir Starfire çizimi oldu. Bu da güzel. Yani aslında tükenmez kalemle çizim yapmak eğlenceli ama yani batırabilirsiniz. Ben de hani olabildiğince bunları böyle kurşun kalem kullanmadan çizmeye çalışmıştım. O yüzden kolay olmadı. Ama eğlenceli mi? Eğlenceli ve sonunda güzel bir sonuç ortaya çıkıyor bence. Yani o yüzden seviyorum tükenmez kalemi de. Ve bu da son sayfa olması lazım sanırım. Panty ve Stocking var. Bu animeyi de biliyorum ama izleme fırsatım olmadı ya. Ne bileyim. Ama izlemek isterim. Böyle renkli, böyle pofuduk, tatlı, böyle ponçik bir çizim yapmak istedim. Tatlı yani, hoşuma gidiyor bu çizimde. Ve evet, bitmiş. Ve bu meşakkatli, acı dolu eski defteri turumuzun da sonuna geldik. Gerçekten yani bilmiyorum, diyorum ya, evde yalnız değilim, ailem var. Bu yüzden çok utana sıkıla konuştum. Çok fazla şeyde de yanlış telaffuz yaptım, ettim falan. <laughs> Ama bu video çok uzadı. O yüzden artık bitirmek istiyorum. Bilmiyorum. Umarım böyle telaffuzlarımı, konuşma şeklim sizi rahatsız etmemiştir. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım video çok hoşunuza gitmiştir. Ve beğenirseniz bunun yine part 3'ünde çekerim. Çünkü bir defterim daha var. Aslında o defteri biraz daha bitirip öyle çekmek istiyorum. Belki hemen çekmem ama isterseniz de çekerim.
Bunun dışında bu ses kaydını yılbaşının olduğu hafta alıyorum. Umarım bu yıl sizin için çok güzel bir yıl olmuştur ve umarım yeni yıl hepinize mutluluklar, huzur vesaire falan getirir. İşte yani gene aynı yıl olacak ama bilmiyorum, umarım getirir. Öyle, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Like falan da atın, yorum da atın. Hoşçakalın.